Arkadaşlar merhaba. Daha önce biliyorsunuz bir video yayınlamıştım. Ford Ranger alacaklar bu videoyu mutlaka izlesin diye bir video yayınlamıştım. Teşekkür ediyorum. Gerçekten Ford Ranger düşünen, pick-up alacak arkadaşlar yaklaşık on iki bin kişi tarafından izlenen bir video oldu. O videoda Ford Ranger'ın artılarını ve eksilerini size anlatmıştım. Bu videoda ise orada bahsettiğim bazı eksiklikler vardı. Ford Türkiye tarafından yerine getirilmemiş eksikliklerdi. Bunların e, düzeltilip düzeltilmeyeceğini döndüğümüzde, seyahatin e, döndüğümüzde göreceğiz demiştik, hatırlarsınız. Evet, döndükten sonra aracı Ford'a servise götürdük. Ankara Otokoç A Ş, yani taşıtı aldığımız yerin servisine götürdük. Bugün ocağın neredeyse sonuna doğru yaklaşıyoruz. Sanıyorum bugün ocağın yirmi üçü. Ee, bu kadar zamanda servis kaydında şikayet ettiğimiz konular neydi onlar? Tekrar ediyorum. Bir, towing kontrol, yani çekme kontrollerinde e, çeki demiri takıldıktan sonra menülerin uçtuğunu söylemiştim. Düzeltilmesi gerekecekti. İki, Ford Pass özelliği devreye alınacaktı. Üç, yangın tüpü aparatı var. Bu takılacaktı. Peki bu arada geçen yaklaşık bir aydan fazla süre zarfında bu yapıldı mı? Yapılabildi mi? Hayır arkadaşlar, yapılamadı. Tekrar ediyorum. Ford Türkiye bu aracın bazı parçalarını stoklarında bulundurmuyor bir. Maalesef böyle. İki, e, servisi bu konuda yeterli bilgiye sahip değil. Dedikleri şu, Türkiye'ye gelirken araç Türkçeleştirildiği için bazı menüler olmayabilir. İçinde Sync dört yazılımı var. Bu yazılımdaki bazı eksikliklerin giderilmesi lazım. Aslında var yazılımda. Halledilebildi mi? Hayır, halledilemedi değerli arkadaşlar. Maalesef halledilemedi. Kendilerinde yazışmalar da yaptık. Biz bu işin takipçisiyiz. Bu yazılımın o kaybolan menü özelliklerinin devreye alınmasını istiyoruz diye kendilerine de bunu belirttik.
Ama maalesef şu ana kadar herhangi bir dönüş olmadı. Şimdi burada bazı tespitlerim var değerli arkadaşlar. Bir kullanıcı olarak pick-up almak isteyen, Ford pick-up almak isteyen arkadaşlar bu tespitlerimi lütfen iyi dinlesinler. Türkiye ithalatçı firmaların yanlış zihniyetleri yüzünden, bu sadece otomotiv sektöründe değil pek çok konuda, aldığınız üründen tam kapasiteyle yararlanmamanızı, sıkıntı yaşamanızı, yedek parça problemini yaşadığınız bir ülke. Maalesef Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı bu konuda bir takım düzenlemeler yapıyor. Servis, yedek parça zorunlulukları getiriyor. Ama bunları denetliyor mu? Yok. Denetleseydi biz bu sıkıntıları maalesef yaşamazdık değerli arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Bu aracın aşağı yukarı değeri iki buçuk milyon lira civarında bir araçtan söz ediyoruz. Ve bu aracın bir, istediğiniz aksesuarları Türkiye'de yok. Orijinal aksesuarları. Beklemek zorunda kalıyorsunuz. Nedir? Örneğin çeki demiri. Yazılımda düzeltilmesi gereken şeyler var. Halledilmesi gereken şeyler var. Bunun yazılımla bir alakası yok. Araçın hiç kabahati yok. Maalesef Ford servisleri bunu bilmiyor arkadaşlar. Şimdi burada enteresan bir e, tabloyla karşı karşıyayız. Düşünebiliyor musunuz? Bir ayda bir yazılımı düzeltmiyorlar ve sonuçta aldığınız yanıt, o da alabildiğiniz kadarıyla, hemen söyleyeyim, alabildiğiniz kadarıyla yanıttan söz ediyorum. Şöyle oluyor, bu modeller böyle. Şimdi bunu niye söylüyorum? Bu Ford Ranger Wildtrak almak isteyenler mutlaka bu videoyu izlesin. Videomdan sonra, bu geçen sene sonunda yüklediğim videomdan sonra pek çok YouTube'da yorumlar aldım değerli arkadaşlar. Sadece yorumlar da söz konusu değil, mailler de alıyorum. Onu da geçtik. Bu araçtan alan arkadaşlarımız var. Yeni satın alan, daha yeni teslim alan arkadaşlarımız var. Aynı cümleleri, aynı servis problemlerini, aynı ticari yaklaşımları maalesef aynı şekilde göstermeye devam ediyorlar. Bu çok ayıp bir şey. Şimdi burada Koç Holding ve şirketleri, Ford Türkiye, Türkiye'nin gerçekten en önemli güzide gruplarından biri. Ben holding yöneticilerinin ve Ford üst düzey yöneticilerinin bu sorunlardan haberleri olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Bir haber olduklarını düşünüyorum.
Ama bu tip firmaların bir problemi vardır değerli arkadaşlar. Çok fazla kurumsal oldukları zaman çok fazla müdür, müdür yardımcısı, departman müdürü, şu müdürü, bu müdürü, o müdür olduğu zaman hep karşınıza şu problem çıkar. Bir devlet dairesindeki bürokrasiden daha fazla bürokrasi ve çözümsüzlük karşınıza çıkar. Şu anda Ford Ranger kullanıcılarının Türkiye'deki yaşadığı problem bu. Daha e, iki gün evvel bir arkadaşımla telefonla konuştum. Kendisi doktor. Karavan çekiyor. Biz de zaten bunu onun için almıştık, hatırlarsınız. Karavan çekmek için bu arabanın turuncu olan bir rengi var. Ondan satın aldı. Çeki demiri yok. Orijinal çeki demiri. Ne zaman gelir? iki üç ay bekleyeceksiniz. Arkadaşımız soruyor. Peki bunun üç yüz altmış derece kamerası nerede? Yok, bu modellerde yok. E, yanında bir başka bir arabayı görüyor. E, bunda var diyor. E, bazılarında oluyor, bazılarında olmuyor. Şimdi böyle bir cevap olmaz arkadaşlar. Böyle bir yaklaşım tarzı müşteri olmaz. Koç yöneticilerinin, Koç yöneticilerinin diyorum neticede, çünkü Otokoç Pazarlama A Ş, Ford Türkiye'nin sonuçta Türkiye'deki sorumlu, baş sorumlu şirketi Koç grubu. Şimdi kendileri çok büyük, iyi bir firma. Ama unuttukları bir şey var. Koç grubundan, Koç şirketlerinden daha büyük olan bir şey var. Türk halkı. Türk müşterisi. Biz müşteri olarak evimize Koç grubundan çamaşır makinesi almışız. Defalarca Koç grubu otomotiv şirketlerinden taşıt almışız. De başka şirketlerinden ürünler almışız. Onu almışız, bu almışız. O bizi adam yerine koymadıkları, tabirin altını çiziyorum, özellikle söylüyorum. Bunu bizzat ben söylüyorum. Cem Ecevit olarak söylüyorum. Bunu da söylerken elimde bir sürü kullanıcılarından, satın alanlardan aldığım yorumlar, aldığım mailler, yazılı belge ve bilgiler var. Bize yaptıklarını aynen o müşterilerine de yapıyorlar. Taşıtın hiçbir günahı yok arkadaşlar. Taşıt on numara. Dört dörtlük. Bu taşıtta Ford Ranger Wildtrak'a bir puanlama yapsam on üzerinden sekiz veririm değerli arkadaşlar. O iki puanı da niye kırıyorum? İşte dashboard'da sert plastik kullanmışlar, yumuşak olabilirdi. Arkadaki hala çözemedikleri söyleyeyim. Arka koltuğun ortasındaki dirseklik açılamıyor. Çok sert, çok zor açılıyor. Çözemediler. Onu da yapmadılar. Bu tip nedenlerden dolayı iki puan kırıyorum. Ama Ford diğer araç ve kamyonlar için bir şey diyemem.
Ama Ford Ranger için Türkiye'de servisine ne puan verirseniz derseniz arkadaşlar hemen söylüyorum. on üzerinden ikiyi zor veririm. Bu geri kalan sekizi niye kesiyorum? sekizi e, en az üçünü aracı bilmedikleri için, aracın özelliklerini ve servisini bilmedikleri için geri kalan beşi niye kesiyorum? Yedek parçaları bulunmadığı için. Ya bir araç getiriyorsunuz. Ticaret Bakanlığı'na taahhütler veriyorsunuz. Diyorsunuz ki bu aracın şu kadar süre yedek parçasını bulunduracağım. Şu kadar süre, şu kadar şehirde bayisle bunun servisini vereceğim. Bunları şu kadar sürede vereceğim. İki, şu kadar süre garanti veriyorum. İşte iki yıl yedek parça garantisi, şu garantisi, bu garantisi. Arkadaşlar, cak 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 cak. Şu anda bu güzelim araç maalesef dediğim gibi Sync dört yazılımı tam olarak çalışmıyor. Eksiklikleri var. Ayın on ikisinde on iki Aralık'tan Şubat, bakın Ocak yirmi üçe kadar halen bu sorunlar çözümlenmedi, cevap bile alamıyorsunuz. Dolayısıyla burada e, bu videoyu Koç grubunun yöneticilerine de göndereceğim. Sizi büyük yapan sizin kabiliyetleriniz olabilir, iş bilinciniz olabilir, zekanız olabilir, sermayeniz olabilir. Ama sizi büyük yapan aslında Türk halkı. Bizler bu araçlardan satın almasak, sizin ürettiğiniz malları, ürünleri almasak grubunuza bağlı, e, siz bu kadar büyük olmazdınız. Bizim bu teveccühümüzü, bu ilgimizi şu anda siz gösterdiğiniz ilgisizlikle, müşterilerinizi adam yerine koymamakla maalesef olumsuz üst seviyeye çıkarmış oluyorsunuz. Bu hiç hoş bir şey değil. Ben bunu şuna benzetiyorum arkadaşlar. Bu videonun başlığı da bu oluyor. Çok güzel bir yemek düşünün. Size sunulan çok lezzetli, çok güzel bir yemeği size pis tabakla sunuyorum. Ne olur? O yemek mundur olur. Aynen Ford Türkiye'de Ford pick-up'lar için bunu yapıyor. Çok güzel bir arabayı ama çok kötü bir servis zihniyetiyle. Zihniyeti diyorum bakın. Servis imkanlarının olup olmaması yoktu şu bu anlamında söylemiyorum. Her şey var, yapmak istemiyorlar. İlgilenmiyorlar. Yapamıyoruz, şunu yapamıyoruz, bunu yapamıyoruz. Bakın neler önerdik ya. Bir müşteri olarak ben bunu yapmak zorunda değilim ki arkadaşlar. Çok enteresan. Dediler ki ya bu yazılımı orijinal İngilizce Türkçe'ye çevirirken bazı şeyler olmayabiliyor. E vardı dedim. Vardı olan şeyi niye yok ettiniz? Siz taktınız orijinal çeki demirini. Siz taktıktan sonra bu uçtu, bu profili. Yazıldı, yazılımdaki iki menü uçtu.
E, işte Türkçe olduğu için olabilir. Tamam o zaman dedim. Benim yazılımı İngilizce yükleyin. Ben razıyım, İngilizcesini istiyorum. Yani menülerim İngilizcesi olsun. Cevap yok. Arkasından mailleştik. Bunların hepsi kaydı var arkadaşlar. Ankara Servis Müdürü'yle. Ya dedim gerekirse bakın nelerle uğraşıyoruz. Bakın nelerle uğraşıyoruz. Bunu tüm Koç yöneticileri duysun. Sadece otomotiv sektörü değil. Koç Holding'in tüm yöneticileri bunu duysun. Ya dedim bu nerede yapılıyor? Güney Afrika'da. Peki o zaman dedim şunu yapalım. Sizin bu işi bilen bir yetkiliyle Güney Afrika'yla ve Türkiye'deki online toplantı yapalım. Zoom üzerinden bir şeyden bir toplantı yapalım. Yani sorunu çözmek için her türlü öneri, alternatif ve yapıcı yaklaşımı sanki müşteri ben değilim de onlarmış ki biz göstermek zorunda kalıyoruz. Ve hala yanıt yok. Hala yanıt yok. Daha demin söylediğim gibi iki gün önce ya iki gün önce konuştum. Arkadaşa yeni teslim etmişler taşıtı sıfır. iki buçuk milyon liraya aldığı taşıtta bir sürü problemler var. Ve e, çeki demiri taktırmak istiyor. Orijinal çeki demiri, çeki demiri yok. Ya kardeşim bunu getiriyorsun madem. Bu talebin olacağını biliyorsun. Sen şu sanayideki köşedeki araba tamircisi değilsin. Sen Ford Türkiye'sin. Otosansın. Otokoçsun. Senin böyle bir takım mazeretler üretme gibi lüksün yok. Param yok diyemezsin. Müşterim yok diyemezsin. Elemanım yok diyemezsin. Sen ana distribütörsün. Yıllardır Türkiye'de de üretim yapıyorsun. Nasıl böyle bir şeyi göz ardı edersin? Ya şu aracın daha önceki videomda da var arkadaşlar. Lastiğinin ebatı, kışlık lastik ebatı Türkiye'de geçen sene yoktu. Ha şimdi iki bin yirmi dörtte bu Ocak ayında lastik ebatı geldiğini bilmiyorum. Bunu bile öngörememişler. Velhasıl tekrar ediyorum. Araç çok güzel bir araç. Çok iyi bir pick-up. Ama yalnız kalıyorsunuz. Yani bu taşıtı aldığınız zaman yalnız kalıyorsunuz. Ford'un kendisini kurumsal yönetici olarak addeden ama maalesef herkesi kastetmiyorum. E, belli ki bazı insanlardan kaynaklanıyor bu. Bunların görev bilincinin olmaması nedeniyle oluyor. Diğer işini doğru yapan herkesi tenzih ediyorum. Maalesef böyle bir aracı değerli arkadaşlar mundar ediyorlar. Ne diyorum? P Ford Wildtrak, Ford Ranger Wildtrak maalesef Türkiye'de sırf bu nedenle, çok yazık, sırf bu nedenle pis tabakta sunulan çok güzel bir yemek gibi oluyor.
Daha önce söz verdiğim üzere bu deneyimi de size aktarmak istedim. Bununla ilgili de bu videonun linkini yükledikten sonra Ford'un Türkiye'deki tüm yetkililerine, sade değil Koç Holding'e de göndereceğim. Ha bir diye de CİMER üzerinden Ticaret Bakanlığı'na göndereceğim. Yani düşünebiliyor musunuz? Bir taşıt alıyorsunuz. Taşıtın arkasında koltukta, koltuk dirseğinde problem var. Bu modeller böyle. Yangın tüpü takılamıyor. Aparatı var. Orijinal ithal aparatı var. Cevap yok. Ya programımız nerede? Nereye uçtu bu program? Cevap yok. Olan bir şey, yani düşünebiliyor musunuz? Olan bir şeyi yok olmuş vaziyette. E ben de o kadar para vermiş bir müşteri olarak, bu herkes için geçerli. Olan özelliği kullanmak isteyeceksiniz ve bu amaçla almışsınız. Normal bir pick-up aşağı yukarı bir sekiz yüzler civarındayken siz buna iki üç yüz, iki dört yüz, iki beş yüz, şu anda iki altı yüz civarında para veriyorsanız haklı olarak bunu istersiniz değerli arkadaşlar. Bu sizin en doğal hakkınız müşteri olarak. Verdiğiniz paranın, bu bir mal olabilir, bir otomobil olabilir, bir kamyon olabilir, böyle bir pick-up olabilir. Ne yapmak istersiniz? Tam olarak karşılığını almak istersiniz. Bu sizin en doğal hakkınız. Hadi diyelim ki bu konuda bilgi sahibi değilsiniz. Kafanıza takılan konular olduğu zaman servisini çözmesini beklersiniz. Bunlar yanlış talepler değil. Dünyanın her yerinde böyle bir talebe bir ürünü üreten, eğer bu bir otomotivse herkes yanıt verir arkadaşlar. Yani biz şimdi çıkalım bu aracı Türkiye'den Ford'dan almışız. Koç grubunun şirketinden almışız. Şimdi bu servis ihtiyaçlarımızı gidermek için, çözümlemek için yurt dışına mı götürelim bu aracı? O zaman bu ülkede Ticaret Bakanlığı ne işe yarıyor? Buradan onlara da sesleniyorum. Madem bazı ithal çekinceleri koyuyorsunuz, taahhütler alıyorsunuz, arkadaşım hiç mi takip etmiyorsunuz? İnsanlar, bizler size bunları, bu firmaları boş bırakın. Diledikleri gibi, istedikleri gibi müşteriyi ellerinde oyuncak mı yaparlar? At mı oynatırlar? İstedikleri fiyatları verirler. İstedikleri gibi canları istedikleri servis verirler diye mi size maaş ver, maaşlarınızı, vergilerimizi ödetiyoruz? Türk halkı niye size vergi veriyor? Siz bu maaşları ne için alıyorsunuz? Ticaret Bakanlığı yetkililerine söylüyorum. Görevinizi niye yapmıyorsunuz? Bu aracın eksiklikleri var. Daha sıfır araç ya. iki bin yirmi üçte gelmiş. Ve bunu servis çözmüyor. Çözemiyor. Bu modeller böyle diyor. Geçip kapıyor. Bununla ilgili Gerek yorumlarla, gerek mail atanlardan hep şunu söylüyorum. Bana bu yazdıklarınızı yazılı verir misiniz diyorum. Hepsinden aldığım yanıt şu. Gayet tabii abi diyor. Her zaman ne zaman isterseniz veririz. Hepsi aynı şikayeti yapıyor. Yani ben hani bazen ben titiz bir adamım. Kendi kendime soruyorum ya adamlara çok mu yükleniyorum servise, Ford'a çok mu yükleniyorum? Ya herkes mi aynı şeyi düşünüyor arkadaşım ya? Herkes mi aynı şekilde? Herkes mi şikayet ediyor? Yani aracı satıyorsunuz. Kamera farkı, üç yüz altmış derece kamera farkı için şurada bir kamera olması lazım. on dokuz bin lira fiyat koyuyorsunuz. on dokuz yirmi bin lira. Ya adam zaten iki milyon beş yüz bin lira, iki buçuk milyon lira veren adam onu zaten yirmi bin liraya mı vermeyecek? En önemli araçlardan biri, daha önceki videomda da var değerli arkadaşlar, çeki demiri. Yani bu adam bunu almak için alan insanlar bu römork çekebilir, e, karavan çekebilir, bir şey yapabilir. Çeki demirini de soruyor işte. Verdiğiniz herkese yanıt şu. Bir ay sonra gelecek, iki ay sonra gelecek. Bir de üstelik şunu yapıyorsunuz. Gelmemiş ürünü, daha takılmamış ürünü parasını peşin alıyorsunuz. Bize öyle yaptınız. Hatta ben de sordum. Arkadaşlarınıza sordum. Çeki demirine elli bin lira para istediniz. Bunu ödeyeceksiniz. Ondan sonra getireceğiz dediniz. Eyvallah dedik. Ve şu soruyu sordum size. Peki dedim, yarın bir gün biz bunu on beş bin bakımı, otuz bin bakımı servise geldiğimiz zaman ya da bir şikayetimiz olma, olduğu zaman biz önce parayı size gönderip sonra gelip serviste derdimiz şu ya da bakımı şu yapılacak onu mu diyeceğiz dedim. Böyle mi yapacaksınız dedim. Yok o başka bu başka. Aldığımız yanıt o. Aksesuar olduğu için böyle. Ne aksesuarı ya? Ne aksesuarı ya? Tekrar ediyorum ve videoyu bağlıyorum. Bütün Türkiye'deki kamuoyu, otomotiv sektörü, otomotiv videosu yapan arkadaşlar lütfen özellikle bu aracın sponsor, Ford'un sponsorluğunda Güney Afrika'ya gitmiş olan ve bu video, bu araç için videolar yapmış olan tüm arkadaşlara da buradan söylüyorum. Lütfen Allah aşkına bunun eksikliklerini de yayınlayın. Koskoca Koç grubu, koskoca Ford Türkiye bu aracı bu kadar eksikliklerle bizi mağdur ederek satıyor. Tekrar ediyorum ve videoyu bağlıyorum. Çok güzel bir taşıt. Çok iyi bir taşıt. Taşıta verdiğim puan on üzerinden sekiz ama servise on üzerinden bir ya da iki verebiliyorum en fazla. Niye? Çünkü çok güzel bir yemeği pis tabakta servis yapar gibi aracı satıyorlar. Hepinize videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum.